Fatma Hanım, senin beyin adı Ali miydi?
Ha, söyle canım. Ali Kayacan.
Evet, ne yapıyor şimdi?
Çalışıyor.
Yapma ya.
Ya çedi söküyor.
Gümbette gördüm ben onu sahil kenarında.
Sayak eline gitmez o, gitmez.
Sana öyle öyle diyormuş.
Aa, gitmez, gitmez.
Avratlarla dolaşıyordu.
Gitmez.
Benden duymuş olma sen gene. Bir sorarsın geldiğinde.
Gitmez, gitmez. <laughs> Gitmez.
Bilmiyorum ben belki benzettim yani. Ali değil miydi ama?
Belki Ali aday mı?
Evet tamam.
Belki benzetebilirsin de.
İnsan insana benzer.
Gitmez.
Pek bir mutluydu. Ha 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 diye kahkahalar atıyordu.
Gitmez, gitmez.
İyi.
Çalışır o. Benim yanımdan bir yere gitmez o.
Ayrı kalamıyorsunuz mu?
Kalmaz, kalmaz. Hiç.
Ne kadar ayrı kalıyorsunuz maksimum?
Hiç işte bir çalışıyor, onda 2 gündür oraya gidiyor da ölemez. Bir araba çalışırız biz bundan.
Özlüyor mu işe gittiğinde adam?
Özlemem hiç. Duran bil durmazsa.
O sizi özlüyor mu?
Bilmek ki şimdi kendine sormak lazım.
Bu biraz karşılıksız aşk gibi geldi bana Fatma Hanım. İltifat eden siz, hakareti yiyen gene siz. Anlamadım ben bu işten ama artık. Geçmiş yani. Geçmiş zaman.
Ha.
Böreğin içine ne koyacağız?
Böreğin içine indi gari. Koyacak bir şeyimiz yok. Hepsini karıştırdık.
Ne otları bunlar?
Bu pazı var, ıspanak var, marul var, maydanoz var, peynir var, soğan var.
O kadar.
Evet.
O hani dikenli vardı ya, dikenli bir ot vardı.
Aa, dikenli koymuyoruz, koymuyoruz.
Bilmem Leyla Hanım dedi ya hani dikenli de.
Aa, ne oldu lan pişir onu? Buna koymaz.
Niye canım, o kendi de yese bir şey olmaz onun dil.
Ha. <laughs> Isırgan otu.
Kuvvetli diyorum, kuvvetli dil diyorum.
O işi ısırgan otunu getir.
Şevketi Bostan diyor, Şevketi Bostan.
Şevketi Bostan ha, yiyince bir şey olmuyor Leyla Hanım'a.
He.
Bizim ağzım.
Olmaz, olmaz.
Onda diken olmaz ki. Onu pişirdin mi dikeni
Bilmiyoruz artık yani.
sıyırırsın, sağ dikeni kalır.
Yok onu çiğ de yesen senin dile bir şey olmaz be annem be.
Olmaz, olmaz. Onları yemezse o bu kadar çalışamaz. Öyle bir şeyler yerdi.
Yapalım da yiyelim artık, tamam acıktık.
De tabii canım, acıktınız gari hadi.
Hadi.
Hemen aa, biz kendimiz yaparız.
Gerekiyorsa yardım edeyim, ateşi harlayayım, yapayım bir şeyler yani.
Sen hiç elini sürme.
Ali Bey seni alıştırmış ama sürekli böyle çalıştırıyor da. Ateşi harlarım canım ben artık. Fatma Hanım.
Söyle.
Leyla Hanım kaçmış.
Ha.
Öbür hanımın ismi neydi?
Gülcan. O kızım benim ya.
Gülcan Hanım. Ha sizin kızınız.
Tabii.
Ha o da Nihat'a, rahmetli Nihat'a kaçan sizin kızınız mı?
Evet.
Niye vermediniz? Evi yok diye mi beğenmediniz damadı?
Evi yok diye.
Bir de askerliği vardı.
Bir yerlerde televizyonda çıkardı, ayıp olup <laughs> size konuşmam galiba.
Çıkıyor zaten televizyona.
Olmasa.
Onlar kaçmış. Sizin evlilik nasıl oldu?
Kaçtım, evlendim. Sevmedim ötekini tembel diye.
Hadi. Siz de mi kaçtınız?
Kaçtım.
Ama yani kaçanın halinden kaçan anlar. Siz kaçmışsınız. Kızınız kaçınca hemen barıştınız mı?
Kavga ettim işte, ben kendim kaçtım dedim ben. Memnun değilim dedim ben. Kaçanla iyi olmuyor.
Şey mi, anne baba kızıyor ona mı? Onu mu? O mu problem oluyor?
Tabii canım.
Peki siz o istemediğiniz tembel olan kim?
Konuşmayın, konuşmayın gari. Konuşmuyorum, konuşmuyorum. Hiç konuşmayacaksın canım.
Sizi başka bir isteyen mi vardı?
Olmaz. Ayıp. İsteyen yoktum.
Bu tembel adam kim şimdi? Soralım.
Sevmedim ya, sevmedim işte.
Annenizin hayatında sevmediği tembel olan adam kimdi efendim?
Ya nişanlısı varmış önce de.
Babası mı nişanlamış?
Nişanlanmış. Babası nişanlanmış. Bu istememiş.
Sizi istemediğiniz biriyle mi nişanladılar anne?
Evet.
Size sormadılar mı kızım seni şu istiyor, var mı gönlün?
Sormazlar. Evveli sormazladım.
İstemediğiniz biriyle nişanladılar sizi.
Ha.
Siz Ali Bey'i gördünüz.
O zaten beni şey yapmadı. Bir yerlere düşürmem dedi. <laughs> Varmazsan öldürürüm seni dedi.
Vay Ali abim benim be. Vay. Böyle şeylerin filmlerde olduğunu zannederdik ama yok. Gerçek. Ali Bey'le siz yavuklusunuz. Babanız size sormadan, fikrinizi almadan istemediğiniz bir başka adamla sizi nişanlıyor.
Ha.
Ali Bey de diyor ki ya benimsin ya toprağın.
Tabii.
Kaçırıyor sizi. Sizin kaçma nasıl oldu? Yine dağları bayırları mı açtınız?
Çok gitmedik biz canım. Aman konuşma. Onu söylemeyin bakayım bana.
İşte fazla tamam galiba.
Aa, tamam tamam.
İyi. Selam söylersin Ali amcaya. Sonuçta o sevdiğine sahip çıkmış bir adam. Ellerinden öptüğümüzü söylersin.
Tamam.
Ya muhabbet iyi güzel hoş da biz bu börekleri ne zaman yiyeceğiz Leyla Hanım?
Açmaya başladım işte.
Oğlanın adı Ömer, belimi sıktı kemer. Oğlanın adı Ömer, belimi sıktı kemer. Benim ince belime yakışır gümüş kemer. Aynalı körük olmazsa ben gelirim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.